Boztepe teras açıldı. Şimdi terası gezeceğiz sizlerle. Onun öncesinde teras açıldı ama bir otopark sorunu var burada. Ee, burada özel işletme var. Onun otoparkı burası. Belediyenin otoparkı biraz daha aşağıda. İlerleyen zamanlarda herhalde bir düzenleme yapılır. Şimdilik bedava içeri giriyoruz. Evet, girişten girdik. Şöyle turnikeler var. Sevgili gönül dostlarım, Boztepe diye güvenlik var burada. Şimdilik ücretsiz ama turnikeler olduğuna göre zamanla ücret talep edeceklerdir muhakkak. Çünkü halka bedava olan bir yer şimdiye kadar olmadı. Belediyeler para alır sürekli. Devam ediyoruz. Şöyle korunakları var. Çok güzel yerler, tahta. Evet, şöyle hemen gideceğiz. Viraj alacağız. Bir daha döneceğiz. E, liman görünüyor. Trabzon'un hemen görüyorsunuz. Moloz Camii görünüyor. Yeni Cuma ve yeni yapılan çevre yolu altta görüyorsunuz. Bir beton yığını şeklinde otoban mevcut. Trabzon terastan. Şimdi doğu bölgesine doğru ilerleyelim. Hemen o alt tarafta oturma yerleri var. Ee, çocuklar dinlenme yeri falan koymuşlar. Ee, alt katlarda. Ee, üst katlar özel sektöre ait. Sevgili gönül dostlarım. Hemen geliyoruz. Ve alt kattan devam ediyoruz. Hemen orta tarafında böyle e, güzel dinleme yerleri var. Çay, kahve servisleri var altta. Güzel bir alan yapmışlar. Bir tane böyle bir balkonu var. Cam değil, ileriye doğru seyir terası. Cam teras var. E, turnike koymuşlar. Herhalde ilerleyen zamanda burayı paralı yapacaklar. Büyük ihtimalle. Parayı veren cam terasa çıkacak. Trabzon'u seyredecek. E, buradan da seyrediliyor ama hemen altında Boztepe Tüneli'nin yolu geçiyor. Karşılarda her zaman olduğu gibi Trabzon manzarasıyla devam ediyoruz. Evet, Boztepe'den devam ediyoruz. Cam balkon, hemen yolu takip ediyoruz. Görüyorsunuz hemen altında yol ve Boztepe tünelleri hemen alttan geçmiş. Şehir görüyorsunuz. E, limanın orası.
Ucube bir çömlekçi. Henüz daha düzene sokulmamış bir çömlekçiyi seyrettiriyoruz sizlere. Ziyaretçilerin birçoğu e, sevgili gönül dostlarım Araplar oluyor. Araplar yani yerliden fazla e, Arap var. E, şurada bir oturma yeri daha var. İzlenimlerim böyle. Araplar burayı da keşfetmişler. Daha Trabzon halkı keşfetmeden Araplar burayı keşfetmişler. Evet, teras gezmeye devam ediyoruz. Boztepe'deki bayrağımız hemen vericiler orada, hemen altında. Devam ediyoruz terası gezmeye. Ee, ara ara böyle oturma yerleri var. Liman hemen karşıda görülüyor. Evet, şöyle geldiğimiz yer gerçekten çok uzun bir e, platform burası. Git git bitmiyor. Hemen alttaki yolu tekrardan göstereyim sizlere. Görüyorsunuz Barolar Birliği'nin olduğu yer. Ah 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 ah. Bu viyadük burada olmamış olsaydı var ya, alttan direkt görünmemiş olsaydı çok güzel bir nimet olacaktı. Ama ne yapacaksın işte, Boztepe'ye bağrına delinen bir tünel var ne yazık ki. Evet, sonuna gelmiş vaziyetteyiz. Buradan dönüşümüzü yapacağız. Ee, hemen buradan. Hani benim düşüncem buradan ileriye gitme ihtimali olabilirdi ama veya da uzun yani. Sıkıntı yok. Burada gençler program yapıyorlar. Altta liman görünümü var. Hemen aynen bildiğimiz gibi liman, kömür dolu ve sonuna geldik buranın. Şu şekilde hemen üstte vericiler Boztepe'nin yer var. Buradan ötesinde teras bitmiş oluyor. Burası Değirmendere tarafı sevgili gönül dostlarım. Trabzon Limanı ve batı tarafı bu tarafta kalıyor. Evet, herkesi Trabzon'daki Boztepe terası gezmeye bekliyoruz. Şimdilik ücretsiz. Yakında ücretli olduğu zaman giremezsiniz. Yani otuz ile elli arasında düşünüyorlar gibi geliyor bana. Çünkü belediyenin bedava hiçbir şeysi olmaz. Şimdilik böyle bir açılış yaptılar. Seçimden sonra e, burası paralı olabilir diyorum. Çünkü tüm teraslar paralı olduğu için bizim Trabzon'da para alması gerekir mi acaba? Hadi kendini göster Trabzon Belediyesi. Alma halktan para.